Arkadaşlar selamlar. Yeni bir güne hoş geldiniz. Hocam bugün neler yapacağız? Bugün bu Opel'i teslim edeceğiz dün boyadığımız. Sonra Osman Usta'mız burada. Osman Usta günaydın usta.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın usta. Hocam bunun jantlarını Osman Ustam şimdi hemen bir on dakikada yapacak. Sonra bunun ön tamponu sökülüp ön tamponu tamir olacak. Yeni arabalar geldi. Şurada bir hasarı var arkadaşlar. İçeriden yapacağız. Hemen takacağız üzerine. Sonra bugün Jeep'i elleyebiliriz. Bir de Opel, bir Opel daha gelecek arkadaşlar. Onun da arka tamponu falan sökülecek. O da yukarıda, onu da alacağım. Bugün bunların en azından şu tamir işleri. Biraz hafifletiriz bunları. Boyanmaz ama bunlar. Bu Jeep'i boyarız gerçi. Lokal bu.
Bunu boyayabiliriz, evet.
Evet, bunu Nissan'ı boyarız büyük ihtimal. yüzde doksan boyarız hocam bunu akşama kadar. Diğer Jeep'i de şey Opel'i de açacağız. Onun kaputu boyanacak. Olsun birkaç yere boyanacak. Onda biraz hasar var. Bu da boyandı zaten. Bunun bir şeyi yok. Bu jantları boyadıktan sonra doğru yıkamaya. Öğleye kadar bunu teslim ederiz. Saat yedi buçuk. Bugün erken geldik. Ki bunları bitirelim.
Her zamanki gibi.
Her gün erken geliyoruz da işte trafiğe kalıyoruz hocam biz. Trafik, trafik. Osman ustamız. R C aracımız da burada abi. Her şey bitti. Sadece şu kablo kısaltılacak, tamam. Yerine oturtacak. Makine çalışıyor. Tertemiz. Ustamız sevdi bu işi. Osman yurt dışında kaç para biliyor musun?
Kaç para?
Dün akşam buldum. on altı milyar.
Valla.
Hmm. Ne? Aynısı. Benzinli. Yani gö...
Burada ikinci eline kırk milyar istiyorlar.
Evet. Ya ülkede yani şey olarak her şey pahalı oğlum. Baktığın zaman. Bir Türkiye'de yok ki, ben görmedim. Elektrikleri var bunların. Elektrikleri biraz, biraz daha iyi arkadaşlar. Sessiz, bu çok ses çıkartıyor. Yani öyle düşünün. Yurt dışından işte Memo bizim gelirse Memo'ya buradan sesleniyoruz. Memo geldiği zaman hocam <laughs> buradan iki üç tane artık iki tane. O, o geldiği zaman R C arabalar aldıracağım ona. Osman çok güzel R C arabalar var lan, bir gör var ya.
Abi.
Kamyonlar, tırlar.
Temu'da falan yok mu?
He var.
Yok mu?
<laughs> Tabii canım, Temu'da akıyor. Hocam böyle günümüz böyle geçecek.
Belki var.
Bugün yoğun oluruz. Bugün biraz hızlı çalışmamız lazım. Durmadan çalışmamız lazım ki çünkü bizim cumartesi erken gideceğiz.
Üf, yanar.
Bugün usta bugün var ya oturmak yok. Oturduğunu görmeyeyim.
Başkan bugün boynum ağrıyor ya.
Usta beni anlamam, ben anlamam, oturduğunu görmeyeyim. Duydun mu usta?
Boynum ağrıyor, boynum.
Boynum ağrıyor.
Bak kafamı kıpırdatmıyorum bile.
Usta lastikleri indirsene havasını, daha iyi olur.
Başkan öyle olmaz.
Sonra basarız havayı içine.
Öyle olmaz.
Niye? Usta bu jant işi pis işi ya. Vallahi pis iş. Bak bantlama şimdi uğraşacak bir saat.
Arkadaşlar normalde ben yapmıyorum zaten. Çocuk kendi hazırladı jantları.
Evet biz ellemeyiz.
Biz ellemedik.
Çünkü bizim işimiz değil abi. Bu jantçının işi. Bu kumlanacak, öyle boyanacak abi, tertemiz. Bizim kadar uğraşmıyor adamlar.
O yüzden çocuk da rica etti abi boyasını at bari diye. Ben de boyasını atacağım bantlayıp.
Hocam diğer Opel'i dışarı attık abi. O kurusun biraz. Nissan'ın ön tamponunu söktüm. Osman Ustamız şimdi kaynağını yapacak. Bu aracımız geldi arkadaşlar.
Yanmış. Ön kaput boyanacak. Sonra şuraya sökmüşler. Şurası boyanacak. Şu, burası düzeltip boyanacak. Bir de arka tampon arkadaşlar. Arka tampon da şuradan kırık. Buradan kırık abi. Buna güzel bak. Daha önceden bak. Tel var büyük ihtimal. Bak tele benziyor şu. Bu büyük ihtimal tel hocam. Sökeceğim şimdi stopunu falan. Ondan sonra bir telini melini bir orayı güzel bir kaynatalım abi. Ondan sonra bunu, bu da hafta içine kadar arkadaşlar. Bu araba hemen bitmez. Nasıl bir döşemedir lan? Neyse söküp bakacağım şimdi arkadaşlar. Ben bunu hemen arka tamponunu sökeyim. Yandan hep yanından vidalamışlar hep bak. Hep vidalamışlar. Osman ustamız da bu tamponun, Osman ustamızın bugün boynu ağrıyor. Boynum ağrıyor, belim ağrıyor.
Boynum ağrıyor.
Her gün bir şey ağrıyor abi çocuğun. Kamp için odunlar keseceğim, bunları daha duruyor. Sonra şunu şu şurada kırık arkadaşlar, şuradan yapılacak. Sonra bir tane yatak aldım arkadaşlar kendime. Arabanın altına yatmak için. Nasıl? Şeyin film vardı ya. Neydi lan o film ismi? Yatıyor arabanın altında uyuyor. Bunun bir tık daha büyüğü olsa uyunur. Biraz küçükmüş. Çin'den getirdik arkadaşlar. <laughs> Uygun ama Çin'de bu şeyler şöyle. Güzel ama beğendim yani şu an. Çalışıyor. Şöyle yatacaksın abi buna. Oy. Hocam mükemmel. İstediğiniz gibi arabanın altında gezin abi. Ama uyunmaz tabii ki. Altta da bakayım bağlantı var mıymış? Ha. Bir ayağı kırık hocam. Bak şuraya ayak kırık, gördün mü? Bu ayak böyle olup. Tamponu sökeceğim, ayağı tamir ederim bakayım. Edebilirsem. Şurayı da kesmişler zaten. Yani hocam hem yatmak için hem de oturmak için bu arada. Kalkarsam koca göbeğimle. <laughs> Şöyle hocam. Burada şurada pimi var. Bakın. Burada pimi var. Pimi çekiyorsun abi. Pim çek, pim çek. Şöyle kaldırıyorsun. Kaldırıyorsun. Heh. Böyle de oturak oluyor hocam mesela. Böyle oturdum. Tamponu söktüm mesela. Direkt araba yanımda, lifte yanımda ya. İşim bitti. Yana kaydır. Hop şey yap. Git. Güzel. Çok kullanışlıymış ya. Bayağı iyi. Ben hemen şu tamponu sökeyim arkadaşlar. Bakayım nerede ne varmış. Ona göre kaynakları yaparız. Hocam şöyle arka tamponu aldım. Dediğim gibi bakın buradan demin köşe gösterdim ya. Oraya şey yapmışlar. İçeriden tel atmışlar abi. Tel sağlıklı bir şey olmuyor. En güzeli bu makine hocam.
Biz kimse görmeden hemen kaynak yapıyoruz değil mi usta? Bak Osman ustamız ip gibi yapmış hocam. Bu kırılmaz kolay kolay. Bak tel atmış, gördün mü? Tel en ufak vurmada abi böyle patlıyor işte. Telin kötülüğü bu. En iyisi hocam şey yapmak. Kimse görmeden, kimse görmeden plastikle yapmak.
Şey yapacağız arkadaşlar.
<laughs> Kimse görmeden, kimse görmeden usta. Hocam aracı işçi şey bak. İşte nasıl bir işçilik hocam? Burada bak göstereyim dur. Adamlar yağ, yağ gelen bir boru varmış hocam. Tam ismini unuttum şimdi, bana söylediler de. Yağ gelen bir boru varmış. Yağ. Adam o boruyu kaynak yapıyor hocam. Yani her şey yapılmaz abi. Değişeceksin. Dur şu kapıyı bir açabilsem. Ne yapmışlar biliyor musun Osman? Adam burada bir yağ borusu var. Onu değişiyor. Tamam mı? Şey tamir ediyor. Şurada bak şu bak yeni takılan boru var hocam solda. Onu lavuk tamir ediyor, yerine koyuyor. Oradan da yağ gelince abi direkt arabanın şeyine, egzozunun oraya hop oradan alev alıyor. Allah'tan araba yanmadan kurtarmış hocam. Bu parçanın hepsi falan hepsi değişecek. Şunları arıyorlar. Çoğu parçası değiştirdi zaten. Hep yenilendi. Kaputta böyle yanmış yani. Allah'tan hemen söndürmüşler arabayı. Yani hocam şu parça kaç para? Atıyorum bin lira, bin beş lira, iki bin lira. Abi değişeceksin abi. Bak burası tehlikeli iş, anladın mı? Bak ah. Şu parça işte hocam. Ne oldu abi? Araba tamamen yansaydı yazık günah değil mi araç sahibine? Hocam yapılacak parça var, yapılmayacak parça var, anladın mı? Gerek yok yani. Yazık günah hocam. O araba, bu araba komple yansaydı ne olacaktı? Yazık değil mi adama, adama da? Kimi adam ne yapacaktı? Belki yani son parasını almış bu arabayı. Yani herkesin ekonomisi değil ki hocam. İnsanları düşünmek lazım. Yani tehlikeli bir parça değiş, değişmeyip öyle şey yapmışlar. Silikon milikon sıkmışlar işte. Hızlı yapıştırıcı gibi bir şey var ya. Şu neydi onun ismi? İran yapıştırıcısı onunla. Olmaz hocam. Tehlikeli şeyler, anladınız mı? Allah'tan şey olmamış. Geçen biliyorsunuz bir yurt dışında elektrikli araba yanıyor. İçinden de elektrikli araba kendini kilitleyince adam çıkamıyor içinden. Ya Allah korusun böyle bir şey bu arabada yapsaydı. Anladın mı? Yani vicdanen rahat olmak lazım arkadaşlar arabaları yaparken. O yüzden abi işini yapana getireceksin yani, anladın mı? İşini yapana. Yani benim için de öyledir hocam. Ben, ben mesela arabamı yaptırıyorum ya. beş lira mı altı lira olsun abi, düzgün olsun. Bir daha uğraşmayayım, anladın mı? Biz de araba yaptırıyoruz sonuçta dışarıda. O yüzden herkese araba yaptırılmaz abi. Anladın mı? Ya dış akşam önemli değil arkadaşlar. Dış, dıştan bir şey olmadı. Ona çok takılmıyorum ben de. Yani ben takılmıyorum. Ama yani bu mekaniktir, elektriktir hocam, sıkıntılı şeyler. Allah korusun. Yanarsın içinde. Al başına bela. Anladın mı?
Şarjım nerede?
Hiç gerek yok. Ne oldu lan?
Şarjım
Hocam bu var ya, bu koltuk var ya on numaraymış ha. Vallahi bak on numara çok iş yapıyor ha. Mükemmel. Yani hakikaten mükemmel yani.
Arabanın arkasında herhangi bir hasar yok. Orayı kaynak yaptıkları için çatlamış hocam. Tamponları yapıştırmışlar. Halledici yok inşallah. Şimdi buranın macununu kazıdım. Şöyle gördüğünüz gibi düzelteceğiz buraları hocam. Daha önce düzeltmişler ama. Düzeltmiş ama bir o kadar macun çekmiş, anlamadım. Yani anasını ağlatmış şuraya kadar. Ya şu altı kazımayı unutmuşum bak. Buraya altta kazıyacağım hocam. Orada çok bir şey yok. İçten düzelttim. Bunun tamponunu kaynak yaptık. Yukarı koydum. Gözüküyor mu orada ya? Dur hocam. Bak. Zoom yaptım. Ha, o köşe. Köşeyi yaptım güzelce. Daha önce tel atmışlar. Telle olmaz hocam o iş. Tel arkadaşlar sıkıntı yapıyor. Tamponun buralarını düzelttik. Düzeltebildiğimiz kadar. Normalde bu parça değişecek arkadaşlar bak. Bu parçanın hakkı değişmek. Anladın mı? Biz elimizden geleni düzelttik. Boyanacak tabii ki. Burayı da düzelttik böyle bak. İçten dıştan yaptığınız zaman tampon kaynağını tertemiz oluyor. Osman ustamız burada. Osman ustamızın boynu ağrıyor. Boynum ağrıyor. Boynum ağrıyor. Usta. Kalk hastaneye git usta. Bu arabayı daha vermedik. Bu arabayı da vereceğiz. Bugün inşallah vereceğiz bu arabayı. Bir pastası var sadece. Kurusun biraz daha. Ne kadar çirkin bir araba ya. Ya şunun çirkinliğine bakar mısın Allah'ım yarabbim. Severler. Bunu da boyayacağız hocam. Bugün bunları boyamayabiliriz. Bunlar yarına kalabilir hocam. Bunu da kaportası bugün bitiririz. Buraları kazırız mazırız yaparız şeyini. Bugün kalabilir bunlar. Bu zaten kalacak. Da. Şu Nissan'ı boyasaydık iyiydi. O lokal zaten arkadaşlar. Küçük bir yer boyanacak lokal olacağı için. Boyarsak iyi olur, Nissan'ı yarın teslim ederiz. Tamponu da şöyle göstereyim ya. Aşağı almıyor şimdi daha. Bak on numara oluyor, gördünüz mü? Ya. Telle, telle böyle olmuyor işte. Bak bu hayatta daha kırılmaz. Tampon kırılacak ki kırılacak yani. Başka bir şey olmaz. Dükkan dağınık tabii ki her zaman gibi. Ya hangisine yetişelim? İşlere yetişiyoruz. Elemanımız yok. Biraz takımlar falan dağınık. Toplarız neyse. Bu kamp için hocam bunu bir an önce kaldırmamız lazım. Burada zaten dükkanımız küçük, daha da şey oluyor. Makine burada yatıyor. Bunu yeni aldım. Çok güzel ya. elli kere söyledim ama çok hoşuma gitti hocam. Sabahtan beri hiç ayakta çalışmıyorum. Biniyorum buna gidiyorum. Tertemiz. Osman Usta. Hop. Vallahi hocam mükemmel ha. Bak rahatlıkla arabanın etrafında gezebiliyorum. Tek bizim şurada Lips'in şeyi var. Kanalı bir tek o tarafa geçemiyorum ama geri taraftan her yere geçiyorum. Güzel. Sevdim. Abi ekipman ustanın şeyidir ya, eli ayağıdır ya. Ekipman olacak abi.
Uğurcan Büyük aş hazırlayacağımız, ekmek yapacağımız
Kampımıza hazırlıklar.
odunlarımızı kesiyor sağ olsun.
Çay geldi.
Çaylar. Abi eyvallah, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Saygılar.
Hazırlık yapacaksınız arkadaşlar. Bir yere giderken hazırlık şart. Hazırlık olmazsa olmaz. Ne demiş?
Hocam Astra'nın tamponunu yaptık. Buna daha farklı bir şey daha yapmadık ya. Şu odunları kestim. Yarın kampa gideceğiz. Kampa gideceğimiz için şu odunları kestim abi. Şunları ayarladım. Zaten akşam oldu. Bugün bu kadar yeter ya. Şunun biraz pastasını yaparım hocam. Ya, yan taraflarını falan. Yarın da ön arka tampon pastası olur abi. Yıkamaya gider. Bunu bugün veremedik. Bunu yarın veririz bunu. Yani sabahtan hemen erken hallederiz bunu abi. O tamponların tamir oldu. Bugün kaporta işlerine uğraştık. Tampon tamirlerine uğraştık. Zaman geçti arkadaşlar. Akşam oldu vallahi. Bugün çok da video çekemedim. İşte hocam yoğun çalıştığım zaman çekemiyorum sürekli ya. Ama ona da bir çözüm buluruz. Bir GoPro alırız kafamıza. Onun da çözüm buluruz. Yavaş yavaş hocam. Yavaş yavaş otururuz. Şimdi biraz pasta yapayım abi. Ondan sonra kimse yok zaten çekim yapacak. Ben yaparım kendi başıma. Tek başıma. Biz buralara nasıl geldik? Biraz pasta yapayım hocam. Ondan sonra giderim ben de. Çok durmam. Şu an trafik saati beş saat altı. altıya geliyor da çıksam bir saat trafikte kalacağım. Gerek yok abi. O yüzden bir iki saat daha çalışayım.